Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun ben iyiyim. Şimdi mutfağa girdim, ortalık temizlendi, edildi, biraz vilada falan yaptım, yataklarımı da topladım. Bulaşıklarım tertemiz, sadece yerleşecek onlar da. Ondan önce dedim, bulaşıklarımı yerleştirmeden önce dedim, şöyle bir yemeğimi de yapayım. Ben dün dışarı çıkmıştım. Barbunya falan aldım. Bu sene ilk defa barbunya yemeği yapıyorum. Seviyoruz aslında da daha yeni yeni mi çıkıyor artık bilmiyorum. Caddede bulmuştum. Aldım bir kilo, kilosu elli liradandı. Şimdi dedim bugün için akşam yemeğini barbunya olarak yapalım. Yanına da yine artık ne yaparız vallahi bilmiyorum. Pilav yaparım herhalde ya. Barbunyamı önce bir on dakika sıcak suyla haşladım arkadaşlar. Sıcak suyun içine barbunyalarımı koydum. Haşladım, bir kara suyunu attırdım. Daha güzel oluyor. Hem daha beyaz oluyor. Şimdi soğanımı doğrayacağım. Hepsini ben böyle çiğden yapıyorum. Yani soğanını doğruyorum, domatesini, ondan sonra salçasını, zeytinyağını koyup hepsini birden kavuruyorum. Ondan sonra suyunu koyuyorum üzerine. Şimdi hazırlayayım bakalım barbunya yemeğimi. Bu arada da annem balkonda oturuyor arkadaşlar. Balkonu da güzelce bir yıkadık. Kahvelerimizi de içtik kahvaltıdan sonra. Tamer amcanız da dışarıya çıktı. İşleri var birazcık. İşlerini halledecek. Akşamüstü gelir yine. Bugün ne lazım dedi. Dedim bir şey lazım değil. Dün eksiklerimiz falan alındı yine. Sodamızdır, gazozumuzdur, yoğurdumuzdur. Hepsi hazır. Bir barbunyayı yapacağım. Dünden yanına da roka almıştım. Roka salatası yapayım diye düşünüyorum. Salatayla güzel gider böyle barbunya. Öyle arkadaşlar. İzmir'imizde de yangın var. Herkesin geçmiş olsun. Bereket, can kaybı yok arkadaşlar ama yani mallarda bayağı bir ziyanlar var. Arabalar pert olmuş arabalar var. Evlere falan sıçramış. Bizim buraya biraz uzak ama dumanları buraya kadar geliyor. Zaten Instagram'da da sizlere çektim, gösterdim. O kadar yakın dumanları falan geldi ama kontrol altına alınmış arkadaşlar. Yani şu anda yanan yandı. Allah'ım herkese yardım etsin. Evlerini boşaltanlar falan var. Yardım ediliyor. Ayrandır, yanık kremleridir. Bayağı gönderiliyor ama bilmiyorum yani kaç gün sürdü bu böyle. Hiç mi destek yok, hiç mi durmadan çalışma yok? Yani uçaklar bile durmadan çalıştı. Ama hani arabayla çıkmak zor diye duydum herhalde.
Çünkü yollar yokmuş. Orman yandığı için, orman tarafında yandığı için ormandan aşağıya doğru, evlere doğru inmiş yani. Bayağı bir evler de boşaltılmış. Ama kontrol altına alınmış da vay giden ormanlarımıza, yanan mallara. Şükür can kaybı yok ama Allah'ın felaketinden korusun. Bu orman yangınları nedir böyle bilmiyorum. Yani ortalık cayır cayır yanıyor. Bir yandan da iki gündür İzmir'de rüzgar olduğu için tabi biliyorsunuz bu kozalaklar falan bomba etkisi yapıyormuş. Yani yandığı zaman her yere sıçrıyor. O yüzden Allah'ın yardımcıları olsun. Dışarıda kalanlar var, akrabaları olup da olmayıp da gidenler nerelerde şu anda bilmiyorum. Şimdi domatesimi, biberimi, domatesimi, soğanımı doğradım. Salçamı da geçen gün size göstermiştim ya. Allah'ım öyle güzel ki temiz bir kavanoza aldım onu böyle. Simsiyah Adana salçası. Adana'nın nasıl oluyor ben bilmiyorum böyle. O kadar lezzetli ki. Simsiyah. Şimdi ocağıma alıyorum bunu. Zeytinyağımı da ilave edeceğim. Güzelce kavurup ondan sonra tuzunu, suyunu ilave edeceğim arkadaşlar. Bugün yemeğimiz hemen sabahtan hallolsun da durduğu zaman daha güzel oluyor böyle yemekler. Beklesin, dinlensin birazcık. Barbunyam kavruldu. İçine de bir tane biber doğradım arkadaşlar. Salçasını da koydum. Böyle suyunu ilave ettim. Şimdi düdüklümün kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakıyorum. Şöyle bembeyaz oldu, bakar mısınız? Yemeğim pişerken biraz da fayanslarımı sileyim dedim. Bayağıdır silmedim. Böyle kendini kirini göstermiyor arkadaşlar. Genelde buraları falan alıyorum ben buraları ama şimdi komple böyle tavana kadar sileyim diyorum. Sonra da mutfak dolaplarımı silmek istiyorum. Geçenlerde aspiratörümü temizledim. O içindeki o ızgara var, onu çıkardım yağ çözerle falan. Temizledim. Şeyini falan temizledim. Zaten ocağımızı her zaman temizliyoruz. Şimdi fayanslarımı sileyim yemeğim pişerken. Bana Ayşe böyle bir bez vermişti arkadaşlar. O kadar güzel ki bunu böyle normal deterjansız suyun içine koyduğunuz zaman camınızı sildiniz mi hiç leke falan bırakmıyor. Ama deterjanla birlikte olmuyor. Ben şimdi burada suyumu hazırladım. Şöyle bir su yaptım. İçine azıcık piril koydum. Bu bezim var benim. Bunu da BİM'den mi almıştım bilmiyorum. Çok güzel bu da. Önce bununla sileceğim. Sonra durulacağım. Yani duruladığın zaman, kuruladığın zaman hiç leke kalmıyor. O yüzden dedim hem sileyim hem kurulayım. Öbür türlü benim içime sinmiyor böyle dalga dalga kaldığı zaman. Dedim yapmışken doğru düzgün olsun. Önce bunları indirelim. Biliyorsunuz bu aksesuarları da annem demişti bana. Koy İlknur orada güzel duruyor. Gerçekten de çok güzel duruyor.
Öyle fazla şey yok. Buraları alıyorum da fayanslarda vardır herhalde. Şöyle güzelce silelim altını üstünü. Ben bu raflarımı mutfağımı yaptırdığım zaman mutfakçımıza demiştim. Bana dedim böyle iki tane raf yap. Hoşuma gidiyor benim böyle süslemek buraları. Sağ olsun yapmıştı bana. Güzel yani, istediğim gibi kullanıyorum. Değişiklik oluyor bana da. Böyle bakın. Bunlar da benim çeyizimden de çok severek kullanıyorum. Çiğ çay takımı mı diyorlar, ne diyorlar? Öyle. Bunları da arada bulaşık olarak yıkıyorum yani. Elimde yıkıyorum da bugün sadece bir tozunu alalım. Kapılar açık oluyor ya arkadaşlar. Sürekli kirleniyor, toz oluyor. Yani ben genelde böyle iki günde bir evi komple siliyorum. Toz oluyor ya, böyle ayağıma güpür falan geldiği zaman Tuğba'nın deyimiyle güpür. Tuğba güpür diyor. <laughs> Ben toz diyordum, Tuğba'dan duydum. Güpür güpür anne. Beni de alıştırdı vallahi. Güpüre. Bugün hava birazcık daha iyi sanki. O kadar bir sıcak yok. O yüzden canım iş yapmak istedi. Şöyle silelim. Bu fayansları ben arkadaşlar yıllar önce yaptırmıştım. O zaman yerlere de beyaz fayans yaptırmıştım buna uygun. Düz beyaz fayanstı. Çok güzel yani, ben yerlerimden memnun değildim beyaz olarak ama bunlardan çok memnun kaldım. Hani boya diyorlar fayansları falan, böyle boyamamı da istiyorlar bazen, söylüyorlar bana. Ama ben bundan çok memnunum. Neden? Hiç badanaya gerek yok. Sil geç. Beyaz da olduğu için hani her renge de uyuyor arkadaşlar. Güzel yani, seviyorum. Böyle. Sizler nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Hayat nasıl devam ediyor? Neler yapıyorsunuz? Biz evdeyiz. Evde yemek, iş, güç derken günlerimiz böyle geçiyor. Heh, bunun da kapağı varmış. Çıkarayım bari, ne gerek bu kapağı kalmış böyle. Oo, gene toz olmuş bakın. Bakın arkadaşlar. Yani her zaman her yere el atmak gerekir. Benim annem der bana, kızım çaydanlığının içine arada bir el at. Kireç tutuyor arkadaşlar. İzmir'in suyu çok fazla kireçli olduğu için kireç tutuyor. Yani arada bir böyle telle olduğun zaman hemen çıkıyor zaten kireçler. İyi oluyor.
Şu kapak varmış. Ben bunu niye tutmuşum ki? Çıkarayım. Bakın bayağı bir toz olmuş bu da. Sütüm de kaynamaya başladı. Şimdi yukarıları silmek için ben masaya çıkacağım. Masayla boyum daha rahat erişiyor. Öyle. Bana bir şey olmadı ama bakar mısınız? Tam buraları sileyim dedim. Her zaman çıkmış olduğum masa. Bereket bana bir şey olmadı arkadaşlar. Ev kazaları diyorlar ya. Ne oldu böyle bilmiyorum. Ha, buradan çıktı. Bu ayak çok sağlam değildi. Bakar mısınız? Tamer vidalamıştı burayı. Oradan ağırlık geldi. Masa böylece devrildi. Böyle oldu arkadaşlar. Şükür bana bir şey olmadı. Hani masanın ayağı çıktı. Kütük gibi masa ama demek ki ağır geldi bir anda yani. Çıkar çıkmaz, basar basmaz. Normalde ben bu masaya çıktığım zaman ortasına basıyordum. Böyle şimdi ne yapayım bilmiyorum. Tamer'i bekleyeyim. Olur mu olmaz mı? Olmazsa çıkarırız bu masayı.
Yemeğe baktın mı anne?
Bakmadım.
Gel bak.
Ha, bakayım şimdi. Yemeğin altını kapadım da annem diyor pişti mi acaba bak bakalım dedi. Ben masayı dışarı çıkardım arkadaşlar. Şimdi sandalyelerimi aldım balkonuma. Güzelce tertemiz yapacağım. Şöyle yağ çözle. Fazla kiri yok ama güzelce bir parlatayım onları. Böyle yağ çözle sıkayım. Böyle daha parlak oluyor arkadaşlar. Böyle siliyoruz her zaman ama iyice dezenfekte olsun şöyle yağ çözle. Bir de balkonda olduğu için güzelce. Bu sandalyeleri kesinlikle atmayacağım. Tuğba'nın şeyi vardı, bilgisayar koyduğu masa vardı. Onu dışarıya çıkardı. Hatta dedi bana, anne istiyorsan al onu dedi. Şimdi o masayı onlar geldiği zaman alırım, beyaz masayla bu sandalyeleri kullanırım. Güzel olur o da. Böyle güzelce şimdi bir sileceğim. Yıkacağım. Vallahi bilmiyorum ya, çöz her şeyi, mutfakta olan her şeyi tertemiz yapıyor. Bakın. O kadar güzel oluyor ki böyle kayıyor resmen. Arkadaşlar. İstediğiniz kadar başka şeylerle yapın ama yağ çöz pırıl pırıl yapıyor.
Sandalyelerimi yıkadım arkadaşlar, böyle kurudular bile. Şimdi mutfağımı da sildim güzelce. İlk önce bir kıyılarına yağ çöz sıktım. Ondan sonra böyle sildim kaba kaba. Üç su duru suyla tekrardan sildim. Güzelce böyle her yerler mis gibi oldu. Mutfağımın da son hali böyle. Yemeğimiz de hazır pişti. Böyle şimdi halısını sererim, sandalyeleri koyarım. Tuğbalar geldiği zaman da o beyaz masayı alacağım. Buraya beyaz masayı koyacağım. Bu sandalyelerle birlikte kullanacağım arkadaşlar. Bakın size ne göstereyim. Annemin mor çiçeği böyle sarktı da sarktı. Bakın parmak kadar yoktu bu. O kadar büyüdü ki bakın arkadaşlar. En güzel bu oldu. Her gün annem bakıyor, bunları seviyor böyle. Maşallah çok güzel oldu. Bunu biraz çoğaltmayı da düşünüyoruz. Böyle bakalım. Şimdi sodamı da aldım. Birazcık dinleneyim. Daha güneş gelmedi, bizim bahçeye geldi ama daha balkonumuza gelmedi arkadaşlar. Sabahtan gelmiyor. Çok güzel oluyor. Saat dörde kadar falan böyle güneş olmadan ifil ifil oturuyoruz, serinliyoruz. Şimdi sodamı içeyim. Sonra devam ederiz yine. Yemeğimin son hali böyle oldu. Çok güzel görünüyor. Çok güzel de pişmiş. Biber de koymuştum ben içerisine. Bugünkü akşam menümüz. Ne yaptım arkadaşlar? Uzun zamandır istiyordum buraya böyle küçük bir perde böyle. Benim biliyorsunuz burada storlarım var. Şöyle küçük bir perde istiyordum. Almanya'dan gelirken de böyle çubuklardan aldım. Şöyle göstereyim size. Bunlardan aldım iki tane. Buraya diye niyet ettim. Bakın oraya taktım şöyle. Görünüyor mu? Bunlara da dantelle geçmek istemedim kıyısını. Çünkü aynı ipi bulamazdım. Şöyle beyaz kurdelelerim vardı ince. Onları taktım böyle iki, dört, altı, yedi tane böyle fiyonklar yaptım. Çok güzel durdu. Çok beğendim. O kadar cici oldu ki. Şöyle şimdi gündüz olduğu için yani dışarı doğru çok göstermiyor kendini. Işık, hani ışık ters yönden olduğu için. Ama gerçekten çok güzel. Geceliğin güzel çıkarsa tekrar geceliğin de sizler için çekeceğim. Dantelim bu. Böyle. İki parça aynı boydaydı. Bunlar benim annemin çeyizinden arkadaşlar. Bayağı uzun süredir saklıyordum. Nereye kullanacağım, nereye kullanacağım derken işte camıma kullandım. Böyle kurdeleler geçirdim aynı boyutta. Kaç? iki, dört, altı, yedi tane. yedi de öbürüne yaptım. Evde olan kurdeleler tam yetti. Bunları da böyle şeye, o çıbık olan yere geçirip kurdele yaptım. Çok hoş durdu. Ben çok beğendim.
Biz akşam yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Şöyle bir oturdum. Şurada çiçeğimizi de aldık. Böyle annem de karşımda. Annemin çeyizinden olan böyle bir örtüsü vardı. Bunu da buraya serdik dedik. Bir gün iki gün bile sefa yapsak iyi olur. Çünkü tozdan burada durulmaz. Leş gibi olur bu da. Geceleri silkerim alırım içeri. Oturduğum yerde şu camlar beni öyle bir yoruyor, öyle yoruyor ki arkadaşlar. Bu camları akşamüstü hem dışarıdan hem içeriden bir böyle sildim. Kir- şey oluyor, ben balkonu yıkadığım zaman sulardan bunlar sürekli kireç oluyor. Ondan sonra önce bir tozlarını aldım. Arkadan da güzelce kireç sökücüyle misledim arkadaşlar. Nasıl güzel oldu ama. Vallahi tertemiz oldu, içime sindi. Şimdi oturuyoruz annemle işte. Akşam oldu. Artık anne ben bir Nescafe yaparım. He? Sen içer misin?
Ben içmiyorum.
Ha, annem içmiyor. Gündüzleyin ama kahveni içtin. Bugün iyisin maşallah yine. Yalnız annemi göstermiyorum bugün. Ayağı yine aynı. Oradan da bilgi vereyim. Yani evin içinde tabii zorlanıyor yürürken gene tek ayağı zorlanıyor. Ağrısı var arkadaşlar. Öyle evin içindeyiz, oturuyoruz. Bugün bayağı bir işler yaptık yani sizlerle birlikte. Ama başıma neler geldi. Allah'ım ya Rabbim. Masamı attım arkadaşlar. Masa kırılınca ayağa masamı attım. O masa benim annemin evine ilk aldığı masaydı sandalyeleriyle birlikte. Allah'ım ya Rabbim, kapının önüne koydum. Tamer'e dedim çöpe at Tamer. Masa çöpe çıktığı anda bana bir fenalık geldi. Bir fena oldum ben. Ya dedim ben bu masayı yıllardır kullanıyorum. O kadar bir bağ kurmuşum ki onunla birlikte kendime. Dedim onu alayım tekrardan. Baktım masa daha duruyor. Tamer dedim masayı ben alacağım. Hemen dedim onu alalım. Ayağını marangoza göstereceğim. Yapabilirse yapacak. Yapamazsa ben internetten ayak bakacağım. Yine o masayı kullanmayı düşünüyorum. Ben o masayla bayağı bir bağ kurmuşum arkadaşlar. Yani içime sinmedi, bir kötü oldum sanki bir şeyimi kaybetmiş gibi. O yüzden hemen içeriye aldım. Şimdi internetten ayak var mı ona? Bakacağım güzel bir ayak. Olmazsa marangoza soracağım. Biz kapıya koyduğumuz anda da kırık ayağının birini biri aldı götürdü. Masayı da götürüyordu. Arabasına sığmadı. O sırada ben hemen <laughs> masayı içeriye aldım. Dedim gidiyor. O kadar bağ kurmuşum ben onunla. İnsan bir masayla bu kadar mı bağ kurar bilmiyorum. Böyle arkadaşlar. Akşam oldu. Gündüzleyin çektiğim zaman dışarısı aydınlık olunca arkadaşlar şey kamera güzel çekmiyor. Şimdi karanlıkta çok güzel oldu. Sizlere göstereyim. Böyle iki tane annemin eskiden bunlar divanların üstüne örtülürmüş. Böyle iki tane dantel vardı. Ben bunları anlattığım gibi böyle çubuklar var. Şurada daha iyi görünüyor. Bu camlara çok heves ediyordum. Almanya'dan gelirken aldım ama Türkiye'de de var tabii. Böyle kurdelelerle küçük küçük kurdeleleri geçirip Buraya astım. Benim çok hoşuma gitti. Dışarıdan geçerken de çok güzel görünüyor. Böyle arkadaşlar, sizlere tekrardan böyle aydınlık olarak göstermek istedim. Kahvemi de pişirdim. Şimdi sizin karşınıza geliyorum arkadaşlar. Oo, nasıl güzel köpüklü de olmuş böyle. Arkadaşlar dışarıda sizlere veda etmiştim ama karanlıktan hiç görünmemiş. O yüzden tekrardan salona girdim, dedim sizlere tekrardan bir veda edeyim. Bugün başıma öyle olay geldi. Tam da videoya çekiyordum, gördünüz zaten. Tamer'in de biliyorsunuz perde çıkarırken, o anı perde takarken, vloglarken Tamer düştü, bileğini kırdı. Yani o zaman bayağı bir olaylar atlattı Tamer'de. Şükür şimdi bileği iyi, yani onu da unutmuş değiliz. Bugün de ben öyle oldum ama Allah'a çok şükür verilmiş sadakalarımız varmış, hiçbir şey olmadı. Doğalgaza tutundum. Bir de raf vardı, oraya tutundum. Bir düştüm bayağı yere. Hani Allah korudu diyelim. Öyle arkadaşlar. Bugün tertemiz evimin fayanslarını sildim. Balkon camlarımı falan sildim. Bayağı bir işler yaptık. Güzel vakitler geçirdik. Yemeğimizi de yedik. Dedim bir kahve yapayım. Akşamları bir de sabahları muhakkak böyle çift olarak içiyorum arkadaşlar kahvemi. Seviyorum, vücut alışkanlık yaptı herhalde. Bir de Gürcan İstanbul'a gitti arkadaşlar. İstanbul'da üç günlüğüne gezecek. Güzelce gezecek. Tam da denize karşı oda tuttu kendine. Üç gün orada dolaşacak, gezecek. Kız Kulesi'ne gitmiş, balık ekmek yemiş, gemi turu falan yaptı. Onları sizlere vlogluyor. Gürcan'ın kanalının ismi de Gürcan Hayata Dair diye takip ederseniz, izlerseniz o da çok mutlu olur arkadaşlar. Öyle buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni vlogda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.